Papa, Papa.
Yes, Johnny.
Do you love me?
No, Johnny.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Yer kaçar ister. Özel harekat gelince sistem yer kaçar ister. Bordo mavi.
Kanki ne oynuyorsun?
PUBG oynuyorum. Sen ne oynuyorsun?
Brawl Stars.
Brawl Stars'da oyun mu be?
Ya senin PUBG olduğun yerde biz Brawl Stars oynuyorduk.
İlk önce PUBG çıktı, tamam mı? Soralım bakalım PUBG mi Brawl Stars mı?
Sana bir şey soracağım.
Tabii, sorabilirsin.
Ben ölürsem ne yaparsın?
Uyurum.
Vay be, o kadar mı?
Sonsuza dek uyanmam.
Abi.
Ne diyorsun kız?
Babama cigara içtiğimi söyleyeyim mi lan?
Söyle de bir boynuna reklamı yapıştırayım.
Bir şartla söylemem.
Neymiş o?
Sen biliyorsun.
Al aha şunu al da sesini kes.
Kimseyi görmedim ben.
Mecnun sen şirin tesadüf.
Ne oldu lan?
Arkana bak, arkana.
Bize kurulmuş tuzak gibi.
Nerede kardeşlerin?
Abi sen beni vur ya. Kardeşlerim yok zaten.
Evet, sloganımız şu: evde kal, evde kal, evde kal. Evde mi? Alın bu gerizekalıyı buradan.
Güneşi çevir bana, sevgilim bağışla, biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, öğleden sonra.
Ne seviyorum dedi, sana yanıyorum dedi, inanamıyorum dedi, bak bak bak. İş verip dedi, ortada koydum, aşkıma kıydım, bak bak bak.
Be Türkler geliyor be ya. Yahu sen rahat ol kardeşim. Ulan o kadar kıçımız terledi o Çin Seddi'ni yapana kadar. Geçemezler kolay kolay orayı.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Efendim Çinliler yapmış işte. Aşılmaz bir savunma duvarıymış. Ne de olsa Çin malı oğlum. Kolaylıkla geçeriz. Efendim Mete Çin Seddi'ni aşmış. Vay be. Ulan helal olsun adama. Bırakalım bence kaleleri, adam direkt gelsin alsın. Hak etti vallahi.
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgi.
Halay başı büyüsü bılı bende.
Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne? Adın ne?
Sana ne?
Nasıl sana ne?
Sana ne? Sana ne? Bana ne? Nane nane.
Yes, bro. She's online, but not for you.
Yok arkadaş. Yok yok. Yok. Hadi canım. Yok yok. Bırak be. Lan. Ver. Bu olur.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.